Merhaba arkadaşlar, Uzun Makarna kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir soru cevap videosu yapacağız. Sosyal medya hesaplarım Instagram Uzun Makarna, YouTube Uzun Makarna, TikTok Uzun Makarna. Bayağı basit bence Uzun Makarna yani hepsi. Her neyse, Instagram hesabımdan bir story paylaşmıştım. Demiştim ki bir YouTube videosu çekeceğim, soru cevap videosu. Uzun zamandır da çekmiyordum. Ee, bana sorularınızı sorun, ben de o soruları YouTube videomda cevaplayayım demiştim. Kullanıcı isimleriniz de gözükecek. Umarım bundan kimse rahatsız olmaz. Bence hiçbiriniz kötü bir soru sormamışsınız. Sadece galiba bir kişinin e, kullanıcı adını sildim. O da gidip hani o kişiye sormayın, Özgür'e sormuştun diye diye kapattım. O şekilde yani. E, sorduğunuz soruları screenshot aldım. Sonra WhatsApp'tan kendi kendime gönderdim. Bilgisayarda da WhatsApp'ı açıp şimdi onları tek tek okumaya başlayacağım. Şöyle. Ay çok heyecanlıyım. İlk defa tek başıma soru cevap yapıyorum. Diğerinde yanında, yanımda Uğur vardı. Uğur soruları soruyordu. Ben de cevaplıyordum. Şimdi tek başımayım. O yüzden <clears throat> birazcık korkuyorum. Çünkü ben YouTube videosu çekmeyi çok fazla beceremiyorum. Evet, ilk soruyla başlıyoruz. Cansu demiş ki, annem babam nerede yaşıyor? Annem babam benimle birlikte yaşıyorlar. İstanbul Tuzla'da yaşıyorlar. Aynı evdeyiz. Yani onlardan ayrı bir yerde yaşamıyorum. Bu arada annem ve babam ayrı mı diyenler var. Hayır, annem ve babam ayrı değiller. Evet, ilk soruyu gayet iyi bir şekilde cevaplandırdığımı düşünüyorum. İkinci soruya geçelim. Cansu demiş ki numaram... Cansu mu? İkisi de Cansu. Üst üste iki Cansu gelmiş. Evet. Cansu demiş ki numaran dağılsa ve seni arasalar tepkin ne olurdu? Bunu çok içten cevaplayabilirim. Çünkü numaram gerçekten yayıldı ve hiç hoş bir durum değil. Bazıları diyor ki yani seni seven insanlar seni arıyorlar. Bundan, bunun neyinden rahatsızlık duyuyorsun? Ama şöyle bir şey var. E, o numaram benim okulumda kayıtlı, bankamda kayıtlı, arkadaşlarımda kayıtlı, annem babamda kayıtlı. Yani önemli bir şey olsa mesela beni bir iş için de farklı bir numaradan arayabiliyorlar. Arıyorlar da. Mesela aradıklarında ben direkt kapatıyorum. Niye? Çünkü farklı biri, başka biri arıyor diye kapatıyorum. Ve bu yüzden de bana ulaşamıyorlar. Hatta bir keresinde annemler falan bana ulaşmaya çalıştılar. Ulaşamadılar. Neden? Çünkü birileri sürekli beni arıyor ve telefonum meşgul çalıyor. Bu yüzden de dışarıdan aramalara, yani numaramın kayıtlı olmadığı insanlardan gelen aramaları otomatik reddetmeye aldım. Böyle bir durum yani. Bence hiç hoş bir durum değil. Bu yüzden de birini dava edeceğim. Evet, devam edelim. Üçüncü soru. Annen kapanmanı hiç istedi mi diye sormuş Eylül. Hayır, annem hiç kapanmamı istemedi. Kendisi kapalı. Ama beni hiç böyle bir şey için zorlamadı. Yani bazı arkadaşlarım var mesela, ailesi kapanmasını istemiş. Ama gerçekten kapanmak istediği için kapanmamış mesela. Bu da üzücü bir durum bence. Böyle olmaması gerekiyor. Bu kendi insan isteğine bağlı olmalı.
Serpil demiş ki ilk sevgilin Uğur abime. Hayır, ilk sevgilim Uğur abiniz değil elbette. yirmi bir yaşındayım. <laughs> yirmi ikiye gireceğim. Yani daha önceden sevgililerim oldu. Şöyle lisedeyken mesela e, erkek arkadaşlarım oldu ama öyle sevgili gibi değildik mesela. Benimle sevgili olur musun diyordu. Ne yapıyorduk? Okulun bahçesinde yan yana yürüyorduk. O kadardı. Yani okulun dışında bile hiç görüşmüyorduk. Mesela oturup bir kafede bile bir şey yiyip içmiyorduk yani. Öyle bir şey. O yüzden çok önemli değil bence. <clears throat> İlknur demiş ki tavşanların bir gün ölecek. Kendini buna hazır hissediyor musun? Hiç sevmediğim bir soru. Ben böyle şeylerden hoşlanmıyorum. Evet, tavşanların bir gün ölecekler. Ben onların ömrünün bir sene olduğunu zannediyordum. Ama galiba bir seneden daha uzun da yaşayabiliyorlarmış. Ben iyi bakmaya çalışıyorum. Ölmemelerini düşünüyorum. Yani sonuçta herkes ölecek bir gün. Ama tavşanlarım ölürse ciddi üzülürüm. Bayağı üzülürüm. Kendimi hiç hazır hissetmiyorum. Umarım ölmezler. Evet, geçelim. <laughs> Kekeledim. Leyla demiş ki kaç yaşındasın? yirmi bir yaşındayım. Bu kolay bir sorudur. Dark Makarna. Bu benim bir fan sayfam. Fan hesaplarıma bakıyorum videosu gelir mi? Abone olun aşkımın kanalına yazmış. Evet, fan sayfalarına bakıyorum videosu gelecek. Selcan Asgarova demiş ki hangi burçsun? İkizler burcuyum. on Haziran'da doğdum. İkizler burcuyum, evet. Elf Yılmaz, takipçilerine kendin gibi ünlü olmayı önerir misin? Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Yani önermek derken mesela ben size makyaj malzemesi önerebilirim. Önerdiğim için siz gidip satın alabilirsiniz. Ama ünlü olmayı önersem bile bu isteyip olabileceğiniz bir şey değil mesela. Ee, örneğin siz doktor olmak istersiniz, doktor olabilirsiniz. Veya avukat olmak isterseniz çalışıp avukat olabilirsiniz. Ama ünlü olmak isteyip ünlü olamayabilirsiniz. Tuhaf bir soru. Kötü bir yanı var mı diye sormak istemiş olabilirsin belki. Ee, kötü yanları elbette var. Bunu ilerleyen zamanlarda konuşabiliriz. Ece demiş ki mankenliğe ne zaman ve nasıl başladın? Seni çok seviyorum. Ben de seni seviyorum Ece. Mankenliğe ben hazırlık sınıfına başladım. Yani bundan üç sene evvel. Ben bir butikte bere görmüştüm. Unicornlu pembe bir bere. Sonrasında ona fotoğraf çekildim ve fotoğrafın üzerine de o markayı etiketledim. Sonrasında onlar da bana tekrardan mesaj attılar. İki ayrı marka için benimle çalışmak istediklerini söylediler. Öyle başladım yani. Ailem böyle Barbie'lerle oynamana ya da çok çocuksu davranmana bir şey diyorlar mı diye sormuş. Arkadaşlar Barbie'ler bence çocuksu bir şey değil veya pembeyi sevmek çocuksu bir şey değil. Yani bu benim kendi tercihim. Ayrıca Barbie bebekler bence çocukların sevebileceği bir şeyden çok yetişkinlerin de sevebileceği bir şey. Çünkü bu bir bebek figürü değil, bir çocuk figürü değil. Bu bir kadın figürü. Hiç fark ettiniz mi bilmiyorum da genç bir kadın figürüdür Barbie. O yüzden bence bunda ailemin kızabileceği bir şey yok.
Kardeşim var mı diye sormuş Merve. Kardeşim yok, yani benden küçük bir kardeşim yok. Abim ve ablam var ama eğer bir kardeşim olsaydı onun çok şanslı olabileceğini düşünüyorum. Uğur yazmış ki sütü neden sahiplendin? Uğur zannediyor ki onun sorduğu sorularda ismi gözükmeyecek ama gözüktü. Sütü neden sahiplendim? Çünkü biz marinada yürürken sütü gördük ve onu sahiplenmek istedik. Uğur sen de benim yanımdaydın. Niye böyle bir soru sordun? <laughs> Günlük makyajında neleri kullanıyorsun? Günlük makyajımda fondöten, e, ruj, bir de kaş şeyi kullanıyorum. Rimeli, kaş rimeli. Kaş rimeli, ruj, fondöten kullanıyorum. Yapmayı en sevdiğin şey. Bu aralar puzzle yapmayı bayağı seviyorum. E, çoğunlukla binlik puzzle yapıyorum. üç tane binlik, bir tane beş yüzlük var. iki tane de birleşik binlik var. Yani beş bin beş yüz parçalık puzzle koleksiyonum var şu anda. Bir tanesi cupcake'li, işte bir tanesi unicornlu, bir tanesi uzaylı falan. Öyle. Seviyorum. Ama sonrasında bozunca birazcık yaptığım her şey boşa gitmiş gibi oluyor. Beril demiş ki Uğur abi de en sevmediğin özellik ve abla senin burcun. Burcum ikizler. Uğur'da en sevmediğim özellik. Uğur buna kızacaksın biliyorum ama bazen Uğur çok abartıyor arkadaşlar. Mesela diyorum ki e, marketten kaç tane elma aldın? altı tane diyor ama aslında dört tane almış. Yani böyle hep ya fazlasına abartıyor ya azına abartıyor. Tabii ki de herkes abartır. Saymaya üşendiği için ama Uğur bazen kasti olarak abartıyor. Bunu sevmiyorum sadece. Bana kızmana gerek yok. Uğur mesela çok alttan alan bir insandır. Bu onun iyi özelliğidir ama kötü özellikleri de elbette var. Bahar demiş ki sık sık alışveriş yapar mısın? Sık sık alışveriş şöyle, dışarı çıktığım zaman beğendiğim bir şey olduğu zaman alıyorum, alabiliyorum çok şükür. Yani eskiden alamıyordum. Bir şeyi beğeniyordum, görüyordum, deniyordum. Sonra çıkıp gidiyordum. Ama artık istediğim şey olduğu zaman alabiliyorum. Beğendiğimde alışveriş yapıyorum yani. Hilal demiş ki nasıl keşfedildin? Nasıl keşfedildiğimi aslında birazcık anlattım. Dediğim gibi bir bereyle çekildiğim fotoğraf sayesinde keşfedilmiş oldum. Bu şekilde. Değişik bir kullanıcı adı demiş ki nasıl bir çocuktun? Ben çocukken birazcık yaramaz ve e, bahtsız bir çocuktum. Örneğin ben çocukken ön dişimi kırmıştım. Şuradaki dişimi kırmıştım. Sonra kaşım yarılmıştı. Şuradaki kaşım. Sonra kafamın arkasında bir yarık var. Ufak bir yarık düştüğüm için. Ee, sahneye işemiştim. Altıma kaçırmıştım. Yani hmm, birazcık kötü <laughs> anılarım olmuş olabilir. Kolum üç yerinden çıkmıştı. Size bu anıları belki daha sonrasında aramız birazcık daha iyi olduğunda anlatabilirim. Şu anda utanıyorum. Evet. Çok sakinsin niye diye sormuş İrem. Evet, sakin miyim? Bilmiyorum. Sakin olup olmadığımı bilmiyorum.
Küçükken yaptığın en büyük kötülük. Bunu anlatmalı mıyım bilmiyorum. Çocukken küçük bir kötülük yapmış olabilirim ama sonuçta dediğim gibi küçüktüm yani. Anlatayım. Ee, bizim apartmanın karşısında bir tane bakkal vardı. Bizim de durumumuz o zamanlar çok iyi değildi. Benim canım da cips çekmişti. Cipsleri dışarı koyuyorlar. Ben de bir tane cips almıştım. Sonra onu açıp yemiştim. Sonra bana bakkalcı kızmıştı bayağı. Yani bilmiyorum. Bence kızılacak o kadar da büyük bir şey değil. Sonuçta ben ufaktım. Büyük olsaydım evet buna kızılabilirdi. Bu bir suçtur. Ama ben mesela örneğin benim bir bakkalım var. Bir tane çocuk gelip oradan cips alıp yiyor. O zaman ben ona bir tane daha cips verirdim. Çünkü evde de yesin diye. Bilmiyorum, insanlar bazen farklı olaylara farklı tepkiler verebiliyorlar. Çünkü demek ki canı çekmiş ve yemiş. O bir çocuk. Neyse, kendimi savunmak istemiyorum. Yüzün çok temiz, yüzün için neler yapıyorsun diye sormuş Elif. Yüzüm için e, Dalin'le yıkıyorum. Evet, bu kadar. Fanlarına nasıl duygu besliyorsun? Uzun makarna fan yedi yazmış. Fanlarımı çok seviyorum. Ee, bazılarına cevap veremiyorum çoğunlukla. Çünkü D M kutum artık eskisinden daha fazla kalabalık ve bütün mesajları okuyamadığımı artık itiraf edebilirim. Bütün mesajları okuyamıyorum arkadaşlar. Özellikle bir kere cevap verdiğim mesaja ikinci defa cevap verme ihtimalim çok çok düşük. Ama istek mesajların hepsini okumaya çalışıyorum. Ama yine de okuyamıyorum. Bilginiz olsun. TikTok'a neden başladın diye sormuş Sena. Ben aslında TikTok'a başlamadım. Ben Müzikli'ye başladım. E, Müzikli'de arkada müzik olan ve senin hareketler yaptığın bir uygulamadır. E, Müzikli daha sonrasında TikTok'a dönüştü. Yani ben TikTok'a başlamamış oldum. Müzikli'ye başlamış oldum. Selin demiş ki, mankenlikten az da olsa ne kadar kazanıyorsun? Aylık ona göre iş teklifi geldi, kabul edeceğim de diye sormuş. Mankenlik e, tek bir kritere bağlı bir şey değildir. Örneğin yüz mankenim olacaksın, kıyafet mi? Ne manken olduğuna göre değişir. Ayrıca kaç saat çalışacaksın, kaç post çekilecek, ne kadar uğraştırdığı, ne kadar yoruldun, bunların hepsi önemlidir. Ona göre bir fiyatı kendin bence belirlemen gerekli. Yani benim söylediğim şey söylemeyeceğim zaten. Söylememem de gerekir. Söylediğim fiyata göre kendin bir fiyat oluşturma. Sen kendin ne kadar hak ettiğini düşünüyorsan ona göre bir fiyat belirlemen mantıklıdır. Şu anki boyun ve kilon kaç diye sormuş Beyza. En son tartıldığım A V M'nin tartısında tartıldığımda kırk beş kiloydum ve boyum da bir altmış yedi çıkmıştı. Ama şu anda bilmiyorum. Çünkü ayakkabı var, işte kıyafetler var. Kilonu boyunu etkiliyor bunlar.
Videoları uzun zaman sonra atıyorsun. Evet. Çünkü ben birazcık üşengecim ve YouTube videoları çekmek uzun zamanlar alıyor. Editlemesi, yüklemesi uzun sürüyor. Bu yüzden YouTube videosu çekmeyi sevmiyorum. Ben bu soruyu soran kişinin kullanıcı adını ve sorduğu kişilerin isimlerini kapattım ama siz kim olduğunu bence biliyorsunuzdur. Yine de ne olur ne olmaz diye ben kapattım. X kişinin Y kişisiyle takılmasına üzüldüm mü veya sinir oldum mu? Şöyle, bahsettiği kişiler biri hiç sevmediğim, hatta dava açtığım biri. Biri de sevdiğim bir insan. Bu ikisi arkadaş oluyorlar tekrardan. Ee, evet tabii ki de buna üzüldüm ama herkesin kendi hayatı var. Herkes yaptıklarından sorumludur. O yüzden bir şey söylemiyorum. Lisede nasıl biriydin diye sormuş. Ben lisenin ilk üç senesinde teknik lisede geçirdim. Anadolu Teknik'ti. Ve okula ikinci olarak girmiştim. Son senede temel liseye geçtim. Temel lisede de üç kategori vardı. En başarılılar, orta başarılılar ve daha az başarılılar olarak. Ben aslında kendimi orta başarılılar olarak görüyordum. Çünkü teknik liseden gelmiştim. Diğerleri Anadolu'dan falan geliyorlardı. İşte o yüzden birazcık zorlandım. Çünkü onlar çok çalışkanlardı. Mesela bir sürü ek kaynakları vardı. Ben hayatımda hiç test çözmemiştim mesela. O yüzden alışma sürecim birazcık zor oldu. Ama onlar çalışkan olduğu için ben de çalışmaya kendimi itmek zorunda kaldım. Bu yüzden iyi bir üniversiteye tutturduğumu düşünüyorum. Yani bu yüzden kazandığımı düşünüyorum Bahçeşehir Üniversitesi'ne. Böyle. Kaç yaşındasın ve yüzünde estetik var mı? yirmi bir yaşındayım. Yüzümde estetik yok. Eskiden geçici dolgular yaptırmıştım. Onlar da adı üstünde geçici olduğu için geçtiler. Yüzümde hiçbir estetik yoktur. Ayakkabı numaran ve pantolon giydiğinde beden olarak kaç giyiyorsun? Ayakkabı değişiyor. otuz yedi numara giyiyorum normalde ama bazı ayakkabılar oluyor ki kalıpları büyük oluyor. otuz altı da giyebiliyorum yani hem otuz altı hem otuz yedi giyebiliyorum. Pantolon giydiğinde beden olarak pantolonda da otuz iki giyiyorum ama otuz beden olsaydı otuz beden giyerdim. Çünkü azıcık bol geliyor. Başka pet beslemeyi düşünüyor musun diye sormuş Dilara. Başka hayvan beslemeyi düşünmüyorum. İki tane tavşanım var. İkisini de canımdan çok seviyorum. Umarım ölmezler. Evet. Soru cevap videomuzun sonuna geldik. Umarım sizin sorularınızı da cevaplamışımdır. Beni sosyal medya hesaplarımdan Uzun Makarna olarak takip edebilirsiniz. Beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.